Evet selamlar, ben Hellian. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün Valorant'ta oyuncuların çok büyük bir kısmının bilmediği ve işinize yarayacağını düşündüğüm on iki tane ipucunu sizler için derledim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan ilk ipucumuzla başlayalım. Spike'ın patlamasının ne kadar geniş bir alana etki edeceğini görmek aslında mümkün. Spike'ın patlamasına yakın patlamadan kaçarken gözünüzü mini haritada koşarken çevrenizde oluşan çemberin üstünde tutun. Eğer bilmiyorsanız bu çember normalde siz koşarken sesinizin duyulacağı alanı gösterir. Spike'ın patlamasından kaçarkense haritadaki Spike ikonunu bu çemberin dışında tutmanız dahilinde patlamadan etkilenmezsiniz. Fakat bu çemberle Spike ikonu biraz bile temas ederse patlamanız an meselesi, haberiniz olsun. Oyunda hiçbir silah havadayken düz mermi ateşleyemez. Silahların atış tutarlılığı zıpladığınız zaman önemli bir ölçüde düşecektir. Fakat pompalı tüfekler için bu durum geçerli değil. Pompalı tüfekler havada düz mermi ateşleyebilirler. Hatta Jett'in Q'su olan zıplama yeteneğini kullandığınızda bile pompalı tüfeklerin atış tutarlılığı değişmeyecektir. Bu yüzden özellikle force roundlarda herhangi bir pompalı tüfekle bu avantajdan yararlanabilirsiniz. Omen'in ışınlanma yeteneği karaktere rakibin aklını karıştırmak ve iki yüz I Q'luk oynanışlar çıkarmak için çok güzel fırsatlar sunuyor. Fakat bu ışınlanma yeteneğini alışılmışın dışında kullanmak mümkün. Bind haritasında A bölgesindeki portala girmek için sıçrayıp havadayken yanınıza ışınlanma attığınızda karakteriniz önce portala girecek ve portaldan bir geçiş sesi çıkaracak. Sonra da daha önceden atmış olduğunuz ışınlanma yeteneğiniz sayesinde ses çıkarmadan A bölgesine geri dönecek. Bu sayede karşı takımda B bölgesinde bulunan oyuncular portal sesini duymuş olduğu için hem kendi takımına yanlış bilgi verecek hem de bölgede sizin olduğunuzu düşünerek önemli ölçüde vakit kaybedecektir. Bu ipucu özellikle düşük rütbelerde sizi çokça öne geçirebilir. Valorant'ta aynı Counter Strike'da olduğu gibi One Way Smoke, yani tek taraflı sis mekaniği mevcut. Eğer bilmiyorsanız One Way Smoke rakibin görüşünü kapatan fakat kendisine atan oyuncunun görüşünde ufak bir açıklık bırakan ve rakibin daha sizi göremeden ölmesini sağlayan sis bombalarına denir. Brimstone karakterinin sis yeteneğini doğru şekilde değerlendirirseniz bu mekaniği kendi yararınıza kullanabilirsiniz. Örneğin Bind haritasında A bölgesinde şu an ekranda gördüğünüz noktaya sis yeteneğinizi bırakırsanız short'tan yaklaşan rakiplerinizin ayaklarını daha onlar sizi görmeden saptayabilir ve rakip sizin orada olduğunuzun bile farkında değilken onları etkisiz hale getirebilirsiniz. Bu mekaniğin kullanılabildiği onlarca farklı bölge saymak mümkün. Oyundaki diğer tek taraflı sis bölgelerinde göstereceğim bir video yolda, haberiniz olsun. Onu da kaçırmamak için kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Sırada Spike'ı çözmeye çalışan rakiplerinizin sizden beklemeyeceği bir ipucu var. Split haritasında Sova karakterini oynarken Spike'ı B bölgesinin bu noktasına kurup ardından tam şu an ekranda gördüğünüz yere geçer ve crosshair'ınızı duvardaki bisiklet resmindeki gidonun tam ortasına koyup şok okunuzda çift sekmeye ayarlarsanız herhangi bir rakibiniz Spike'ı çözmeye çalıştığında onu hiç beklemediği bir şekilde karşılayabilirsiniz. Çünkü bu şekilde atacağınız bir şok oku tam olarak rakibin bombayı çözeceği alana denk gelecektir.
Brimstone'un kuvvet işareti yeteneği atıldığı yerde çıkarttığı ışıltı ve efektlerden dolayı yerinizi rakip takıma net bir şekilde gösterir. Fakat Split haritasının bazı bölgelerinde bunu engellemek mümkün. Haritanın B Garage, B Heaven ve Vent bölgelerinde kuvvet işaretini yere atmak yerine tavandaki çıkıntıların üstüne atarsanız hem kuvvet arttırmasını alırsınız hem de yerde oluşan ve size ele veren efektlerin önüne geçmiş olursunuz. Bildiğiniz gibi shorty yani pompalı pistol silahı pistol ya da eco roundlarda yakın mesafeleri tutmak için son derece iyi bir seçenek. Fakat eğer rakip sizin tuttuğunuz pozisyondan daha farklı bir yere gitmeyi tercih ederse uzun ve orta mesafeli çatışmalarda pek işe yaramadığı için sizi aldığınızda çokça pişman edebiliyor. Fakat bu durumda kalmamanız için çok basit bir çözüm yolu da mevcut. Biliyorsunuz satın alma süresinde klasik pistolünüzü yere atarsanız bu pistol round başladığında yerden silinir. Fakat yere shorty'nizi atarsanız ve elinizde klasik pistolünüzü tutarsanız round başladığında shorty'niz yerden silinmez. Bu sayede round içerisinde biri shorty, diğeri klasik olmak üzere iki adet pistolünüz olur ve alacağınız konuma göre bu pistollerin arasında geçiş yapabilirsiniz. Normal şartlarda Sage'in duvar yeteneğini aşmanın tek yolu ya duvarı kırmak ya da Raze'in çantası, Jett'in sıçraması veya Omen'in ışınlanması gibi karakter yetenekleriyle üstünden geçmektir. Fakat Breach karakteriyle oynuyorsanız ve ne pahasına olursa olsun hızlı bir şekilde duvarın üstünden geçmeniz gerektiği bir durumdaysanız Breach'in ultisini atıp ulti başlamadan hemen önce zıplayarak ultinin size havada vereceği artı zıplama kuvvetiyle bu duvarın üstünden geçmeniz mümkün. Bir duvarın üstünden geçmek için ulti kullanmanın ne kadar mantıklı olduğu tartışılır. Ama ne olur ne olmaz her senaryoya karşın bunu da bilmekte fayda var. Sova karakteriyle oynarken Spike kurulduktan birkaç saniye sonra Spike'ın tam üstüne gelip bir veya iki tane şok okunu tam tepenize atarsanız ve zamanlamanızı yeterince iyi ayarlayabilirseniz rakibiniz bombayı çözerken bu şok okları uzun süreler boyunca havada kaldığı için rakibinizin üstüne düşer ve can durumuna göre onu etkisiz hale getirerek Spike'ı çözmesini engelleyebilir. Valorant'ta aslında oyuncuların birbirlerini belli başlı yerlere boostlaması zor da olsa mümkün. Oyunda boost yapmak için bir oyuncu eğilmiş şekilde dururken diğer oyuncunun da onun üstüne çıkıp zıplama tuşunu spamlemesi ve üstüne çıktığı anda alttaki oyuncunun eğilme tuşunu bırakması gerekmekte. Tüm haritalarda bu şekilde boost yapabileceğiniz alanlar mevcut. Bu boost alanlarını kendiniz yaratıcılığınızı kullanarak bulabilirsiniz. Split haritasında Jett karakteriyle oynuyorsanız haritanın A Heaven bölgesinde tam bu noktada sıçrama yeteneğinizi kullanarak ve yere düşerken zıplamayla eğilme tuşlarına basılı tutarak bu kapının üstündeki bug'lı bir piksele çıkabilirsiniz. Bu sayede Heaven'ın herhangi bir girişinden giren rakibinizin asla beklemediği bir yerde onu karşılayıp rahatlıkla etkisiz hale getirebilirsiniz. Bu ipucu eğer ki videoyu çok ileri bir tarihte izliyorsanız hala geçerli olmayabilir. Çünkü benim fikrimce bu bilerek yapılmış bir özellik değil.
Ve yakın zamanda bu bug'lı alan düzeltilecekmiş gibime geliyor. Aynı Brimstone'da olduğu gibi Cypher'ın kafes yeteneğiyle de tek taraflı sis oluşturmak mümkün. Örneğin Split haritasının B bölgesini savunurken garaj kapısının altındaki bu bölgede crosshair'ınızı tam olarak ekranda gördüğünüz noktaya getirip kafesinize atar ve round içerisinde aktifleştirirseniz B garaj bölgesindeki rakipleriniz sizi görmezken siz onların ayağını görebilir ve onları rahatlıkla etkisiz hale getirebilirsiniz. Aynı Brimstone'da olduğu gibi Cypher'ın da birçok haritanın birçok bölgesinde kullanabildiği tek taraflı sisler mevcut, haberiniz olsun. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse beni desteklemek için beğenmeyi ve daha bunun gibi birçok video için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.